Yani benim büyük dedem okuma yazması yoktu. İstiklal Savaşı gazisiydi. 6-7 yıl savaşmış bir kişiydi. Yani ben eğitimini anlatmaya çalışıyorum ama o kadar güzel bir lafı vardı ki büyük dedemin. Makamın yükseldikçe boynun eğilsin derdi, boynun bükülsün derdi. Ben öyle biliyorum. Zira bu iş vatandaşa bir hizmet işi, bir malının mülkünün sahibi değilsin orada. Vatandaşın malına, mülküne göz kulak olmak için oradasın. Tek bir kuruşuna bile sıkıntı getirmeden. Bir başka şey, insanların size emanet verdiği bir makam, günü geldiğinde yine önünüzü ilikleyeceksiniz. Kime devretmeniz gerekiyorsa devredeceksiniz. Yani demokraside bu rahmetli Demirel'in bir sözüdür ama gitmeyi bilmeyen gelmeyi bilemez diye. Tabii o çok gitti geldi biliyorsunuz yani öyle bir şey vardı ama Allah rahmet etsin, ama siyasetin hoş bir yüzüydü ifadeleriyle, tavırlarıyla.
Evet, <laughs> evet, evet. Allah rahmet eylesin.
Şu an bakıyorum sanki birinin malını mülkünü elinden alacakmışsın gibi tavırlar. Ne yapıyoruz Allah aşkına? Kimler gelip kimler gitmedi ki? Yani bu memleket, bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmadı. Yani dolayısıyla topluma hizmet etme yeridir. Hizmetkarıyız. Kesinlikle böyleyiz. Minnacık çocuğun bile önünde eğilmeyi bilmeyen bu ülkede asla makam sahibi olmasın. Çocuğa bile.
Şimdi aslında kısa bir süre için başkandınız ve yenilikler yaptınız. Meclis görüşmeleri hala başkan öyle mi?
Ben hala başkanım bu arada yani. Yani tabii ben seçilmiş başkanım ve İstanbul'un her yerini seçilmiş başkan olarak geziyorum. Niye biliyor musunuz? Demokrasiyi sıkıntıya uğratmamak için öyle yapıyorum. Aksi takdirde insanların umutları düşer. Ben şu an 16 milyon insanın umutlarını yukarıya doğru tırmandırıyorum. Zaten yani 18 günde verdiğim talimatları da oradaki bütün meclis üyeleri yerine getirdi.
Evet, aslında insanlar da biliyor.
<laughs> İndirimleri yaptı.
Evet, insanlar da biliyor.
Onun için
Bir kere yayınlayarak zaten bir yenilik yaptınız. Oradaki görüşmeleri.
evet, çok güzeldi. Ben bu arada 5 yıl boyunca kendi ilçemde bunu 5 yıldır yapıyorum.
Sonra bir yapıyorsunuz, evet.
Yapıyorum ve gerçekten çok faydasını gördük. Müdavimleri vardı mesela.
Evet.
Bazen hangi o meclisten o meclise başkanım bugün çok kızgındım, bugün çok üzgündün diye beni takip eden insanlar oluşmuştu.
Ama büyük şehirde olağanüstü bir şey. Olağanüstü. Herkes kendi kendine bakıp çeki düzen vermeye başladı. Mesela söz almak isteyen insanları hissettim. Ben de konuşabilir miyim? Bir şey tamam yapsınlar, harika bir şey. Ama en önemlisi farkında. 16 milyon insan onları izliyor, farkında. Bu insanların kendilerine çeki düzen verme, bir de doğaçlama. Hani şimdi bir gelenek ya, bazıları ne diyorsunuz o şeye? Ben unuttum.
Prompter monitörleri, prompterlar.
Prompter. Ha, prompterla konuşuyor. Orada prompter yok.
Prompter da yok, evet.
Yok.
Sayın Başkan.
Bazıları zorlanabilirdi belki yani prompter olmadığı için.
Şimdi o zaman ben Ekrem Bey mi? <laughs> Şimdi ben tekrar kanuni olarak Sayın Başkan ama hayır Ekrem Bey demeyi sürdüreceğim tabii ki.
Tabii.
Hemen önemli bir konu, her programda konusu açılmaz ama bizim için önemli. Çünkü şu anda yayın yaptığımız yer İstanbul Mecidiyeköy'de Dada Salon diye bir yer. Seyircilerimiz de görüyor. Güzel bir dekorasyonu var. Gayet güzel hazırlanmış ve burada çıkan Fransız şarkıcılar da çıkardık. Her gelen diyor ki dünyanın hiçbir yerinden kopya edilmemiş. Harikulade bir yer yapmışsın. Paris'te böyle bir yer yok diyorlar. Ben de diyorum ki Sayın Ekrem Bey geldiğinde bize turist getirecek misiniz? Çünkü sayılar çok ilginç. İstanbul'un tabii geçtiğimiz yıllar ama ortalama turist sayısı 12 milyon kişi. Paris en büyük badireleri, olayları atlattıktan sonra bile rekorlar kırmaya devam ediyor. 40 milyon kişi ile 50 milyon kişi arasında değişiyor. Halbuki İstanbul'umuz dünyada 3 büyük imparatorluğun başkenti olabilmiş tek yer.
Kesin.
Hem Büyük Roma İmparatorluğu, daha sonra Doğu Roma İmparatorluğu ve arkasından yüzyıllarca sürmüş olan Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul. Ve bugün bu turist sayısı maalesef çok az. Biz de diyoruz ki İstanbul'daki bütün mekanlar, İstanbul'da büyük konserler veriliyor, büyük gösteriler yapılıyor. İstanbul sanatın, gösterinin, büyük şov dünyasının dünyaca ünlü başkentlerinden, büyük metropollerinden biri haline gelebilir. Ama bizde turist sayısı az. Acaba Sayın Başkan bunun için ne düşünüyor? Projeleri arasında da böyle bir şey var mı? Sadece kendi, hani sanatçılar size diyor ya, ne arsa istiyorum ne ruhsat istiyorum.
Kesinlikle.
Ben turist istiyorum Sayın Başkan.
<laughs> Ya bence İstanbul'daki herkes turist istemeli. İstanbul'un en büyük fırsatı turizm olmalı. Ama tabii İstanbul'a bağırarak, çağırarak turisti getiremezsiniz. Güler yüzünüzü göstereceksiniz. Bütün dünyaya İstanbul'un aslında ne kadar şefkatli, ne kadar hoşgörülü, Karma kültürle dünyaya o kadar güzel şeyler servis edebilecek potansiyele sahip olduğunu hissettirmeli ve göstermelisiniz. O bakımdan gerçekten İstanbul'un bulunduğu yeri üzüntüyle karşılıyoruz. Dünyanın hangi yerine gidersek gideyim ben gerçekten İstanbul'a döndüğümde bir hüzünle. Niye? İstanbul olağanüstü bir şehir. Muazzam bir kentten bahsediyoruz. Tarihi, yani yerin altı, yerin üstünden kat be kat zengin. Yani olağanüstü 10 bin yıllık insanlık tarihi olan bir şehirden bahsediyoruz. Yani her gün bir toprak altından bir sürprizle karşılaşıyoruz. Medeniyet, medeniyet, medeniyet. Böyle bir kent kaldı ki yaratıcı insanları var. Yani sanatçıları var. Ama İstanbul'un dünya çapında bir sanat festivali yok doğru dürüst. Ya birkaç iyi örnek İKSV'nin ya birkaç iyi örnek var ama yani inanın ben bakıyorum dişiyle tırnağıyla insanlar bugünlere kadar taşımış.
Evet.
Ama ben İstanbul'a sanat vaat ediyorum, kültür vaat ediyorum, müzik vaat ediyorum. Yani sanatın her alanını vaat ediyorum. Yaratıcı insanlara fırsatlar vaat ediyorum. Tabii bütün bunların ve İstanbul'a turistin gelmesi aslında bütün bunlarla ekleşik. Tek başına gelip tarihi eserleri de gezmekle turizmi büyütemezsiniz. Aynı zamanda İstanbul'un ritüellerini katacaksınız. İstanbul'un bir turizm rotası olacak, gezi rotaları olacak. Buraya gelen insanlar bir hafta kalacak. İçinde müzik, sanat, kültür gezisi, doğa gezisi olacak. Her yönüyle İstanbul buna layık. Allah'ın vergisi olağanüstü bir doğası var. Her ne kadar biz ihanet etsek de yani korunmuş kısmı bizi idare eder, öyle söyleyeyim. Bundan sonraki kısmıyla, daha büyük kısmıyla, korunacak kısmıyla sahip çıkacağımız boyutuyla bu kent inanılmaz bir turizm devrimi yapacak. Ben şahsen dünyanın her yerini sizlerle, yani sanatçılarla, yetenekli insanlarla ki var, yani her alanda var. Onlarla beraber dünyanın her kentini turizm elçisi olarak gezmek istiyorum. Bu güzel kenti anlatmak, servis etmek istiyorum. Yani bu karşılıklı münasebetler çok değerli. En önemlisi işte o bağırmak, çağırmak dedim ya. Dünyaya ben yurtta barış, dünyada barış ilkesini anlatmak istiyorum.